Merhaba, bu bir vibecoding videosu. Aslında amacım bu kanalda Paws and Profits mobil oyununu geliştirme sürecini ve oyunun App Store ve Play Store'da nasıl perform ettiğini anlatmak. Kanal çok yeni olduğu için bir haftadır vakit buldukça popüler oyun geliştirici YouTuber'lar neler yapıyorlar onları izliyorum. Gördüğüm kadarıyla YouTube on dakikada şu oyunu yaptım, beş dakikada bu uygulamayı geliştirdim, bir saatte bitirdim, store'a attım, hatta şu kadar da para kazandım tarzı videolarıyla dolu. Hem yerli hem yabancı içerik için bu durum söz konusu. Ee, videoların hemen hemen hepsi hiç kod yazmadıklarına vurgu yapıyorlar. Kimisi de görselinden koduna kadar A I yaptı diyor. Tecrübeli bir yazılım mühendisi olarak vibecoding ya da kelimenin açık anlamıyla e, uçtan uca A I coding işine biraz şüpheyle yaklaşıyorum. O yüzden kendim test etmek istedim ve bunu yaparken de Grok üç ve Claude'un Sonnet dört modelinden başka hiçbir development tool'u kullanmadım. Ee, uzun bir giriş oldu. Videoya başlayalım, sonra düşüncelerimi gerekçelendireceğim. Pac-Man'i bilmeyenimiz yoktur diye tahmin ediyorum. Ben de küçükken Pac-Man oyununu Atari'de bayıla bayıla oynadığım bir jenerasyondan geliyorum. Eğer hiç bilmiyorsanız işte haritası falan böyle bir şey. Özet olarak Pac-Man'in üç boyutlusunu isteyeceğim. Bu arada eğer ilginizi çekerse CodeBullet isimli Avustralyalı bir YouTuber'ın Unity ile V R için yaptığı güzel bir üç D Pac-Man videosu var. Onu da şiddetle tavsiye ederim. Pac-Man'i seçtim çünkü başlangıçtaki prompt işinin çok kolay olacağını tahmin ediyorum. Her hepimizin Pac-Man'i bildiği gibi Grok'un ve Claude'un da bunu bileceğini düşünüyorum. Önce Grok'tan sonra Claude'dan Pac-Man'i anlatmasını istedim ve neredeyse birebir aynı cevabı aldım. Bu benim için çok iyi. Mümkün olduğunca en kolay şeylerden birini A I'den isteme niyetindeyim. Ve bunu yaparken de promptlarda birbirimizi yanlış anlayarak zaman kaybetmeyeceğimiz bir örnek olsun istedim. Ee, ama yani birazcık da cool bir şey olsun diyorum. O yüzden üç D'sini e, isteyeceğim. Ee, yine kolay olması ve sonucun hemen test edilebilmesi için H T M L, C S S ve JavaScript kullanılarak yapılabilecek bir şey olmalı. Bu yüzden de three nokta J S kütüphanesini kullanarak bunu geliştirmesini istiyorum. Şu an Claude kodları hazırlıyor. Ben de kodlara müdahale etmeyeceğim ama göz ucuyla takip ediyorum bir yandan. Haritayı falan çok güzel hızlıca oluşturdu. Bir insan için şu maze iki boyutlu array'ini oluşturmak biraz kahır gerçekten. E, oyunun genel mekaniklerini, Ghost class'ını falan yapıyor. Minimap'i oluşturuyor.
E, W A S D işini ben detaylandırmadan çözdü. Minimap de yerli yerinde. Ama oyun ne olduğunu anlamadan bitiverdi. Birkaç basit bir şey istiyorum. F beşi P ile değiştiriyorum mesela. Bir de oyunun hemen bittiğini, hayaletlere henüz çarpmadığımı falan söylüyorum. Oyunun hemen bitme sorununu düzeltti. Şu an yürüyebiliyorum. Ama tabii ana haritanın çok karanlık olması dışında hayaletler aşırı büyük. O kadar büyük ki duvarların içine geçiyor. Bir de hayalet dediğim aslında koca bir daire. Ee, bu soruna gelmeden önce bir de kafamı çeviremediğimi fark ettim. W A S D işini kendi çözmüştü. Kamera açısı işini de anladığını söylemişti. Fakat kamera açısını değiştirerek baktığım yönü ayarlayamıyorum. Bunu anlatmak için bayağı bir vakit kaybediyorum. Ee, burada çilem biraz başladı aslında vibecoding ile alakalı e, kahır. E, halbuki en başta anlaşmıştık. Half-Life tipi falan demiştik. O da ne anladığını söylemişti. E, neyse birkaç alternatif deniyorum. O da kendisi birkaç şey deniyor önce ben çalışmıyor falan deyince. E, biraz vakit kaybettim. Sonunda şöyle bir şey istiyorum ve çalışıyor. Mouse oyun ekranının üzerindeyken sol tıkı basılı tuttuğum sürece kamerayı baktığım yönü değiştirebileyim. Ee, aslında şu anda bu projenin bu olgunluk seviyesinde ona derdimi anlatmak yerine kodu değiştirmek oldukça kolay. Ee, ama amacım tırnak içinde vibe coding yapmak olduğu için koddan özellikle uzak duruyorum ve e, konuşarak anlaşmaya çalışıyorum. Bir sorun çözdükçe diğerini fark ediyorum. Sanki bir oyunun testçisiyim ve daha ana mekanikleri dahi doğru düzgün çalışmayan bu oyunu test etmem istenmiş gibi. Ve bu video gereği koda kendim de girmiyorum. Biraz sinir edici bir durum açıkçası. Bir yandan da haksızlık etmek istemiyorum tabii. Büyüleyici bir teknoloji, yani bunu tartışmıyorum. Şu aşamaya oldukça hızlı bir şekilde geldik. Ama hataları koda dokunmadan düzeltmek için kaybedilen zaman sanki artısı eksisini götürüyor. E, bu çok küçük ve ikimizin de çok iyi bildiğimiz bir projeydi. E, ikimizin derken e, Claude'dan bahsediyorum. Bu kadar sorun çıkmamalıydı. Bence bu işin e, en iyi yöntemi A I'dan faydalanmak tabii ki de. Ama aralarda sizin de kod yazmanız lazım. Yoksa biraz saç baş yolduruyor. En sonda özet olarak birkaç önerim olacak. Oralara gelirim. E, şimdilik neyse, dediğim gibi bir sorunu çözünce diğerini fark ediyorsunuz. Sırayla düzelte düzelte gidiyorum. Aslında bu kısmı gerçekten kod yazmaya benziyor. Buraları fix etmesi keyifli, test etmesi de hızlı. Çünkü browser'da olup bitiyor her şey. E, şu sorunları hızlıca e, listeleyeyim. Bunları fix ettirdim. Hayaletlerin boyutu çok büyük. Duvarlara çok yaklaşınca duvarın arkasını görebiliyorum. Geçemiyorum ama görebiliyorum. Biraz collision matrix, e, pardon, biraz collision margin eklenmesi lazım.
E, duvarın arkasını görebileceğim kadar yaklaşmamalıyım. E, W A S D tuşlarına aynı anda basamadığımı fark ettim. Bu hareketin akıcılığını bozuyor. E, bunu da anlat, bunu da anlatırken biraz acı çektim. Yani hareket mekaniğini anlamıştı aslında. Ben de prompt kasmadım o yüzden. Ama bu tip şeylerde takılıyoruz genelde şimdilik. W A S D'yi yapıyor bunu söyledikten sonra fakat mouse'u bozuyor bu sefer de. Kafayı çevirmek için e, sola basma işinden kurtul, e, sol tıka basma işinden kurtulur muyum diye birkaç kere daha deniyorum. E, bunu ben kaşındım aslında. Olmuyor. Kabullenip devam ediyorum. Bir de şunu fark ettim. Sol tıka basınca mouse'un kendisi görünmese de aslında hareket ediyor arkada. Ve fiziksel ekranın sonuna kadar gelince mouse kamerayı çevirme işlemi kesiliyor. Aslında mouse'un fiziksel ekranın sonuna gelmemesi gerekiyordu. Bunu da bahsediyorum ama tabii bunu da e, anlamıyor. Bu zaten biraz kendisi de anlatması güç bir şey galiba. E, tabii hareket et deyince düşünülmesi gereken bir sürü senaryo var. Hani oynarken W A S D ya da mouse diye kon- kontroller kolay görünüyor ama e, bir developer'ın düşünmesi gereken birkaç, yani birkaçtan fazla e, işler var. Bu işin doğasında var ama bu senaryoları birer birer paylaşıyorum aslında. Bunu paylaşınca çözememesi sıkıntı. Harita çok karanlıktı. Bunu da aydınlatsın dedim. Bir de Pac-Man'de haritanın sağından girip solundan çıkabiliyor. E, haritada bunu yapmış fakat o da çalışmıyor. Onu da söyledim. Düzeltti. Bir, bir iki kere de düzeltti. Tek seferde düzeltemedi. E, bir de hayaletler kafasına göre amaçsız dolaşıyorlar. Beni bulmak için haritada dolaşmaları lazım ve beni gördükleri sürece de beni takip etmeleri lazım yemek için. Bir de ben bu e, güç noktalarından yersem de benden kaçmaları gerekiyor. Biraz fazla söylendim galiba. Haritanın karanlık kasveti üzerime çökmüş gibi, sanki bir korku oyunu gibiydi. Harita aydınlanınca daha iyi oldu. Biraz şu ana kadarki progress'i izleyip A I sevelim şimdi. Şu ana kadar genelde bug fix ve hata düzeltme yaptık ama normalde bu işin ideali yeni özellikler eklemek. Mesela minimap'te ne yöne gittiğim anlaşılmıyor. Minimap'teki karakterlerin ucuna bir üçgen ya da bir çubuk gibi bir şey eklemesini istiyorum. Bunu birkaç farklı promptla istedim. En sonunda da ekliyor ama yanlış doğrultuya doğru bakıyor.
E, aksine daha kafa karıştırıcı oldu aslında bu. Birkaç kere tarif etmeye niyet ediyorum. Düzeltemiyor. En sonunda kabulleniyorum. Hayaletler bazen duvara saplanıp kalıyor. Bunun düzeltmesini istiyorum. E, yapıyor. Ama iki tanesi oyuna duvarın içinde başlıyor bir şekilde ve orada sıkışıp kalıyorlar. E, beni sadece iki hayalet kovalıyor genelde. Bu kolayca düzeltilebilirdi bence fakat artık kasmıyorum. Ben de yoruldum biraz bu işle uğraşmaktan. Biraz da zaman kaybı gibi gelmeye başladı açıkçası. Kendin yapmak sanki daha kolay gibi. En azından bu basit proje için. Ha bir de güç moduna geçişi sağlayan büyük sarı toplar haritada ve minimap'te görünmüyor. Onların turuncu ve daha büyükçe olmasını istedim. Bunu hemen yaptı. Bu iyiydi yani. Ee, benim de promptlarım kısalmaya başladı. Ee, o da mevcut kodu düzeltmeler yaparak biraz kontamine de ediyor. Zaten kod bayağı kontamine olmuş durumda şu anda. Özellikle o W A S D ve mouse'un hareketlerinde çok ileri geri yaptık. Ee, biraz oralar e, genel kodu kirletti. Sanki A I ile üretilmiş bir resmin ellerinin garip olması gibi kodda da A I'nin halüsine olmasından kaynaklı gariplikler, e, kullanılmayan değişkenler, e, variable'lar falan var. Baktım ki aşağı yukarı iki bin beş yüz token, e, yani bunu kelime gibi düşünebilirsiniz. Buna sonda değineceğim, e, token vesaire konusuna. E, neyse iki bin beş yüz token ve otuz bin karakter kullanılmış kodda. Yani çok küçük bir proje. Bu kadar zor anlaşıyor olmasak iyiydi ve ikimizin de bildiği bir projeydi. Kodun bu kadar kontamine de olmaması lazımdı. Aslında ileri geri yapmasaydık kontamine olmazdı. Ama tabii tekrar etmekte fayda var. Bu muazzam bir teknoloji ve ben buna asla karşı değilim. Ee, sonucun bu kadar kötü olmasında benim promptlarımın yetersizliğinin de etkisi büyük. Amacım aslında biraz da ikimizin de çok iyi bildiği bir oyunu seçip küçük bir değişiklik ekleyip onun da sınırlarını biraz test etmekti, anlamaktı. Tamamen merakımdan ötürü üretilen kodu olduğu gibi alıp ChatGPT'ye de bir attım ve hataları tarif edip fix etmesini istedim. Yapamadı. Üretilen kod için kendi kanvasını otomatik açmadı ChatGPT. Ben de CodePen nokta i o'da denedim. Claude bu yönden de daha iyiydi açıkçası. Şimdi bu deneyimi bir özetlemek istiyorum. Teknik amaçlarımı videonun önceki kısımlarında açıkladım. Ama eğer bu çalışma güzel bir output üretseydi Pac-Man karakterlerini kedi köpek assetleriyle değiştirmek niyetindeydim. Haritayı da aynı yapıya sahip olsa da bağ bahçe izlenimi veren görsellerle değiştirmek istiyordum. Bunu bir linke koyup sizlerle paylaşabilirdim. Ama deneysel bir çalışmanın sonucu çok çok akıcı ilerlemediği için böyle bir zaman yatırımı yapmak istemedim. Belki kendim kodlayarak yaparım bunu bir ara. Bu deneyden öğrendiklerim şu şekilde. Bir kere bile Stack Overflow ziyareti yapmadan iyi kötü bir şey çıktı ortaya. Bu A I'dan önce imkansız bir şeydi. Aranızda kod yazanlar mutlaka Stack Overflow'u duymuştur ya da ziyaret etmiştir daha önce. Şimdi A I'dan sonra bilemiyorum tabii. E, İlla ki birkaç kere Stack Overflow ziyareti olurdu. Hatta Google'da da bazen bir sarmalın içinde çok spesifik bir cevap arardınız. Bunları güzel elimine ediyor A I.
Sadece browser kullanarak bu işi yapmak çok zor. Belki yine sadece browser kullanabilirsiniz ama kenarda bir yerde bir GitHub repository'si olması lazım. Versiyonlama yapabileceğiniz bir kod editörünüz mutlaka bir yerlerde olmalı. Eğer gerçek bir proje yapıyorsanız bence ilk işiniz bunu setup etmek olmalı. Gerçek projelerdeki tecrübe dayan, tecrübeme dayanarak söyleyebilirim ki Claude'un Sonnet modeli an itibariyle kodlama alanında en başarılısı. Kod tamamlama önerileri de hepsinde oldukça hoş. ChatGPT, Grok, Claude hepsi güzel çalışıyor bu anlamda. GitHub Copilot iyi bir start point olabilir. Bu proje çok küçüktü ama context window yani bağlam penceresi çok önemli bir kısıt. ChatGPT için bu limit otuz beş bin token yani kelime diyebiliriz. Claude için ise dört yüz bin token. Bu modeller tavana yaklaştıkça bu limitin içinde kalabilmek için başlardan pruning yapıyor. Yani budama yapıyorlar. Bu da yanlış yönlendirmelerin veya bundan kaynaklı halüsinasyonların artması anlamına geliyor. dört yüz bin çok yüksek bir sayı gibi gelebilir. Mesela C Sharp'ta yazılmış var a eşittir bir kodu dört token demek. Onlarca class'ın ve yüz binlerce satır kodun olduğu küçük orta ölçekli bir projede dört yüz bine çok çabuk ulaşılıyor. Bu Pac-Man projesinde ikimizin de projeyi çok iyi bildiğine güvenerek e, ve başlarda bilerek sonlara doğru da sabrım azaldığı için detaylı prompt vermedim ve sonuç ortada. Promptlarımdaki kelime sayısı, e, üretilen kodlar, aynı ekran konuşmasının uzunluğu, bunların hepsi token limitinizden yiyerek context window'unuzu oluşturan şeyler. Bunu A I'ın o konuşmaya dair olan hafızası gibi düşünebilirsiniz. Ve konuşma uzadıkça ya da kodlar uzadıkça konuşmanın başlarını unutan demanslı bir insan gibi hayal edebilirsiniz A I'yı. Son olarak da nacizane şunu söylemek istiyorum. Bir oyun yapıldığında o oyunun grafikleri, tanıtımı, polish edilmesi, yeni haritalar eklenmesi, skinler, hatta diğer detaylar hep vakit alan şeyler. Ee, reklam falan vererek bir miktar yatırım bile yapıyorsunuz eğer yaptığınız işi sevdiyseniz. Oyunun ana mekaniğini yapmak genelde ufak bir parçası oluyor. Kimsenin hevesini kırmak istemem tabii ama A I ve vibecoding kısa zamanda çok daha gelişecek. Buna da şüphe yok. Ee, ama şu anki haliyle e, şöyle düşünüyorum. Birkaç saatte yaptığım bu oyuna para harcayıp reklam vererek tanıtımını yapacak kadar güveniyor muyum? Eğer cevap hayır ise bu sadece eğlenceli bir deneydi o zaman. Veya en iyi ihtimalle e, bir prototipti. E, ancak bu tip kodlamanın başka kullanım alanları var bence. Birkaç saatte üretilebilen böyle oyunlar partilerde, okulda veya iş yerinde, arkadaş gruplarında, hackathonlarda, belki game jam'lerde kullanılabilir. Bu çok keyifli ve hatta zaman kazandırıcı da olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.